Evet Kerim Dolmuş yolcularımız, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Sizlerin işleri güçleri, bizim düğünlerimiz, tiyatrolarımız, birlikte olamadık. Bayağı bir ara verdik. Ben sizi çok özledim, siz de beni özlemişsinizdir. Bunu umuyorum. Kerim'in dolmuşu, dolmuşun marşına bastık ve artık yollardayız. Ama önce bir hafta içinde yorum kısmına hangi köye gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın ve o köye gelelim, sizinle konuşalım, dertleşelim. Köyün günümüze çıkmamış tarihi değerlerini, adetlerini, örflerini hep birlikte başka başka insanlara izletelim, dinletelim. Ne yapıyorsunuz? Alta çıkmış olan abone ol tuşuna basıp bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi günler. Mesajlarınızı bekliyorum. Kerim Dolmuşu başlıyor.